Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu taziye için AK Parti Aydın İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Ziyarete AK Parti İl Başkanı Ömer Özmen'in katılmaması dikkat çekti. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin CHP'li Başkanı Özlem Çerçioğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Aydın Milletvekili Metin Lütfi Baydar, CHP İl Başkanı Hikmet Saatçi, CHP'li Belediye Meclis Üyeleri Barış Altıntaş ve Evrim Karakoz'la birlikte AK Parti Aydın İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. AK Parti Aydın Milletvekili Mehmet Sadık Atay ve İl Başkan Yardımcısı Mustafa Sert, Çerçioğlu ve beraberindekileri kapıda karşıladı. Özlem Çerçioğlu ve beraberindekiler kendilerini karşılayan AK Partililere Allah bir daha yaşatmasın dileklerini iletirken, AK Partililer de ziyaretlerinden dolayı CHP'lilere teşekkür ettiler. Gazetecilerin görüntü almasının ardından basına kapalı gerçekleşen ziyaret yaklaşık bir saat sürdü. Bilindiği gibi hafta sonu Adnan Menderes Bulvarı'nda özel halk otobüsünün çarpması sonucu hayatını kaybeden AK Parti'nin Aydın'daki kurucularından Güner Gürgen'in vefatı nedeniyle gerçekleştiği öğrenilen ziyaret sonunda taraflar günün anısına birlikte fotoğraf çektirdiler. Ziyaret sonunda gazetecilerin sorularını yanıtlayan Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, kazayla ilgili AK Parti Aydın Milletvekili Mehmet Sadık Atay'ın yeteri kadar önlem alınmadığı yolundaki eleştirilerinin hatırlatılması üzerine, ziyarette de aynı konunun gündeme geldiğini belirtip taziye dileklerini ilettiklerini belirtti.